Asist Analiz ekranlarında Fenerbahçe Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Volkan Demir, kendisiyle Sarı Lacivertlileri konuşacağız. Hoş geldin Volkan.
Merhaba.
Nasılsın?
Ee, iyiyim ama daha iyi olabilirdim tabii.
Olabilirdin. Evet.
Yani dün,
Fenerbahçe üç puanla ayrılmış olsaydı.
evet dün Antalyaspor e, maçını sevgili İlke ile birlikte izledik. E, bir de vlog çektik öncesinde, o da Asistanaliztv ekranlarında olacak inşallah.
Hı hı. Yayınlanacak, evet.
Ama tabii İlke'nin pek uğurlu geldiğini söyleyemeyeceğim. Bayağı bir ayağı maşallah, yani kaç numara bilmiyorum ama bayağı bir etkili.
Hı hı. E, kırk yedi numara falan olması lazım.
Yani muhtemelen öyledir. kırk elli falan var yani, belli.
<laughs> Evet.
elliye yakın bir şey gibi gözüküyor. Tebrik ediyorum kendisini.
Volkan bu arada e, ofisteki Galatasaraylı arkadaşlarımız da İlke'yi tüm Fenerbahçe maçlarına göndermeye karar verdi.
İşte ben de ismini verdim kapıya.
<laughs>
<laughs> Maalesef bir daha biraz zor, anca en fazla kapıya kadar gelebilecek.
Almayacaklar mı?
Öyle gözüküyor.
Peki o zaman konuşalım. Sen dün maçtaydın zaten.
Tamam.
Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında Antalyaspor'la bir bir berabere kaldı Fenerbahçe. Aslında çok kritik bir haftaydı. Kritik de bir puan kaybı oldu bu Fenerbahçe adına. Çünkü Galatasaray'ın kaybettiği bir haftada puanları da eşitleme durumuna getirebilirdi.
E tabii.
Aynı şekilde Beşiktaş'la birlikte. E, neler söyleyeceksin? Nasıl bir maçtı?
Şunu söyleyeyim en başta. Ben mesela Galatasaray'ın yenilgisini, elbette hakem isyanı vesaire bunlar var.
Hı hı.
Ama hangi şartta olursa olsun ben Galatasaray'ın Ankaragücü'nü yeneceğini düşünüyordum. Yani evet, Ankaragücü belki Hikmet Hoca'yla e, bir reaksiyon verdi sonuç alaması da ama sonuçta Galatasaray'a gücünün yeteceğini tahmin etmiyordum.
Hı hı.
Enteresan bir maç oldu ve Fenerbahçe için böyle altın tepside bir ikram oldu.
Evet.
Hakikaten eğer kazanılsa Antalyaspor maçı çok farklı şeyler konuşuluyor olabilirdi. Ama Fenerbahçe tarihinde buna benzer durumlar çok vardır. Yani böyle şampiyonluktaki rakiplerinden biri puan kaybettiğinde ama lütfen deyip ikram böyle hani tabağı boş göndermeme vardır ya komşular arası.
Evet.
Aynı öyle yani.
<laughs>
Fenerbahçe'de böyle bir gelenek var. Sağ olsunlar o geleneği bozmadılar Antalyaspor karşısında. Ya maçı değerlendirmeyi şöyle değerlendirebilirim. İlk yarı ve ikinci yarı olarak değerlendirebilirim. Yani ilk yarıda yani tribünde işte izliyoruz.
Kesinlikle.
Takım ne yaptığıyla ilgili en ufak bir fikri olduğunu ben zannetmiyorum. Ne Erol Hoca'nın, ne futbolcuların. Burada yani teknik direktör eleştirisi falan da değil. Artık onu geçtim yani. Ben kimin ne yaptığını bildiğine dair en ufak bir umudum yok takımda. Neden iç saha maçlarında böyle oluyor? Bununla da ilgili en ufak bir fikrim yok. Bak bugün beş tane mağlubiyet, iki tane beraberlik oldu.
on dokuz puan kaybı toplamda iç sahada.
Ya ina, yine inanılmaz bir istatistik yani.
Evet.
Bu takım ve de Fenerbahçe. Kadıköy, yıkılmayan kale falan dediğimiz takım e, bu noktaya geldi. Çok inanılmaz bir durum.
Bu durumda aslında yani bu sene özeline bakarsak çok iç saha dış saha performansı e, olarak bakmasak daha iyi aslında.
Bakmayalım. Tamam bakmayalım. O zaman deplasmanda niye bu takım otuz iki puan toplamış?
Değil mi? Çok iyi performans. Yani deplasmanda rekor iyi bir performans.
Yani Kadıköy'de bir şey var yani. Kadıköy'de bir şey var.
Bir durum var, evet.
Şimdi bunun adı e, uğursuzluk mu? Bunun adı Ben nasıl olsa kazanırım havasıyla çıkmak mı? Kendi sahamdayım nasıl olsa düşüncesi. Ya da rakiplerin e, ya Kadıköy'e geliyoruz biraz derlenip toparlanalım beyler düşüncesi mi? Ne olduğunu bilmiyorum. Ama Kadıköy'de bir şey var.
Evet.
Bu çok net. E, ve çok çok önemli bir avantaj yitirildi. Şimdi herkes Galatasaray diyor ama Beşiktaş'la aranda da puan farkı kapanacaktı. Veya işte Beşiktaş'ın maçı eksik gerçi ama. Şimdi Beşiktaş o bay geçtiğin haftada şu puan durumu böyle giderse senin bay geçtiğin haftada Beşiktaş farkı beşe çıkarmış olacak.
Evet, bay geçtiği bir hafta var Beşiktaş'ın bu arada.
E senin üç hafta sonra Beşiktaş'la maçın var.
Kesinlikle öyle, evet.
E, Beşiktaş şimdi artık beraberliği oynayabilecek. Çok rahat bir şekilde. Beraberlik Beşiktaş için var ya mükemmel sonuç. Hiçbir strese girmesine gerek yok. Bütün riskleri alması gereken taraf sensin. Bu maçı da etkileyecek. Yani bu maçın stresi, üç hafta sonraki maçın stresini bile etkileyecek bir puan kaybı. Ya kısacası çok önemli bir avantaj yitirildi ve Fenerbahçe'nin bundan sonraki dönem pazartesi günkü Konya maçı da dahil. Çok zor maç bu arada. Onu da ayrıca konuşuruz. Ee, pazartesi günkü Konyaspor maçı da dahil. Puan kaybı falan bütün o kafalardan silinmesi lazım.
Hı hı. Çok da kolay bir fikstür yok zaten Fenerbahçe'nin önünde. Yani Antalyaspor belki evet geçebileceği bir takımdı Fenerbahçe'nin.
E tabii Konya.
Özellikle Trabzonspor galibiyetinin ardından havaya girmiş bir Fenerbahçe'nin Antalyaspor'u geçmesini bekleyebilirdik.
Evet.
Dediğim gibi bundan sonraki karşılaşmalarda kolay karşılaşmalar değil.
Konya deplasmanı, Malatya deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı.
Hı hı.
Önündeki üç maç. Yani arada Kadıköy'de maçlar oynayacaksın ama önündeki üç deplasman bunlar.
Evet.
Bunlardan mesela kaç puan alabilirsin? Evet, deplasmanda daha iyi bir takım. Ama sonuçta rakipler de çok sağlam rakipler. Bilmiyorum, şampiyonluk yarışında çok ciddi bir sıkıntıya girmiş durumda Fenerbahçe ve artık ipler senin elinde değil. Bu çok açık ve net.
Evet. Volkan, biraz önce e, maçı yorumlarken ilk yarı ve ikinci yarı olarak e, yorumlayayım dedin.
Hı hı.
Şimdi ilk ikinci yarının aslında son yirmi dakikasında özellikle çok iyi bir Fenerbahçe vardı sahada.
Evet.
Ama bu da şimdi kafalarda şu soru işaretini oluşturuyor. Yani böyle oynayabilen bir takımsın, bu şekilde baskı yapabilen bir takımsın, rakibini bu şekilde bastıran bir takımken ilk yarıda bu performans neden sergilenemiyor?
İlk yarıdaki performansın temel sebebi Sosa dışında sahada ne yaptığını bilen bir tane bile oyuncu yok. Buna Mesut Özil'i de katarım, Samatta'yı da katarım, Osayi Samuel'i de katarım hücum oyuncusu olarak. Pelkas da bence çok verimli değil. Özellikle o zaten sola geçtiği an etkisi tamamen ortadan kayboluyor.
Evet.
Forvet arkasında oynadığı zaman çok etkili. Sola geçtiği an etkisi yüzde ellinin üzerinde azalıyor.
Kesinlikle evet.
E bunun dışında Ozan'ın çok konsantre olmadığını gördüm.
Performans düşüklüğü.
O O sıkıntı.
Hı hı.
E Novak yeni sakatlıktan çıktı. Tisserand zaten söylemeye gerek yok. Yani adamın önüne asist yaptı sağ olsun. Baktığında böyle takımda elle tutulur, gözle görülür bir Sosa var. Çırpınan, hem defansif anlamda top kapmaya çalışıyor otuz beş otuz altı yaşında. Hem de top ayağına geldiğinde bir şekilde bir boşluk nasıl bulurum onu arayan tek adam. Bir tane Sosa'yla sen ne Antalyaspor, Antalyaspor değil üçüncü lig takımını da yenemezsin yani. Sadece bir oyuncuyla galibiyet alamazsın. Hele bu ligde hiç alamazsın. Fenerbahçe bunu yapmayı denedi ilk kırk beş dakikada. Olmadı. İkinci kırk beş dakika çok farklı. Erol Hoca bence doğru bir değişiklik yaptı. Bir üçlüye döndü. Gökhan, Tisserand, Szalai gibi bir üçlü.
Evet.
Valencia'yı oyuna attı. Ama e, baskı oluştu. Pozisyon oluşmadı. Mesut'un sakatlığı artık tesadüf mü bilmiyorum. Mesut'un sakatlığından sonra bir anda takım ayağa kalktı. Bir anda işte bir gol geldi. Arkasından pozisyonlar, işte kafa vuruşları, e, direkten dönenler, karşı karşıya bir tane Cisse'nin var.
Evet, evet.
Yani dört beş tane pozisyon sığdırdı o yirmi yirmi beş dakikalık bölüme. O bölüm iyi. Ama o bölüm yetmez.
Hı hı.
Fenerbahçe'ye yirmi dakikalık oyun yetmez. Yetmez. Bunu sezon başından bu yana anlatıyoruz. Yani maçlar kazanıldığında da bunu söylüyorum. iki sıfır yakaladın. yirmi dakika top oynayarak iki sıfır yakaladın. Ama bu senin devamında hiçbir şey yapmaman anlamına gelmiyor. Öne geçsen de, geriye düşsen de yirmi dakikalık oyunlar kazanmaya yetmiyor. Bu maç özelinde şunu da söyleyeceğim. Bazı şeyler artık belli oldu. Yani bunun üzerine çok gitmeye, çok tartışmaya da gerek olmadığını düşünüyorum.
Hı.
Birincisi bu takımın ilacı İrfan Can.
Hı hı.
yirmi dakika top oynadı.
Nasıl buldun performansını?
yirmi dakika top oynadı. yirmi dakikada adam ben bu takımda on bir oynarım dedi. Transfer döneminde herkes birbirine soruyordu değil mi? Fenerbahçe'nin İrfan Can'a ihtiyacı mı var diye görüyoruz. Var mı yok mu? Demek ki varmış.
Aslında başında baktığında belki sen de olmadığını düşünmüştün. Yani senin adına konuşmuş gibi olmayayım ama şimdi bakıldığında kadroya.
Öncelik, öncelik olarak değil derdim evet.
Hı hı.
Öncelik olarak değil derdim.
Evet, santrafor derdin.
Hani bir santrfor olsaydı vesaire başka bir şey derdim ama e, şu anda gördük ki orta alandaki o e, organizasyon problemine de ilaç olacak bir oyuncu gibi duruyor.
Evet. Hı hı.
Ve bence Konyaspor maçında kesinlikle on bir başlamalı. Hani doksan dakika kalmıyorsa da sahada, kalamıyorsa da altmış dakika, yetmiş dakika, elli dakika neyse kesinlikle on bir başlamalı.
Kalmalı. İlk yarıda başlasaydı İrfan Can peki?
Ya işte onu şöyle eleştiremiyorum. Yani hazır değil, sakatlık sonrası büyük risk olarak değerlendirilebilir. O yüzden eleştirmiyorum sonradan girmesini ama bundan sonrası için çok net bir ilk on bir oyuncusu.
Hı hı.
Herhangi bir sakatlık vesaire olmadığı sürece. İki, Valencia bu takımda on bir oynar. Tartışmasız. Bak bu Gustavo kadar tartışılmaması gereken bir konu.
Hı hı.
Evet, topu kaybediyor mu? Kaybediyor. Evet, sizin o hayal ettiğiniz efendim çok çalım atan, efendim böyle e, dalıp çıkan falan bir oyuncu değil.
Evet. Hı hı.
Ama adam hiçbir şekilde mücadeleden kaçmıyor kardeşim. Sağa koyuyorsun oynuyor, sola koyuyorsun oynuyor, forvete koyuyorsun oynuyor, orta sahaya koy oynar. Belki sağ beke koy gene oynar. Niye? Çünkü adam bir mücadele gücü var. Adamda bir istek var. Ben bunu görüyorum. Şimdi bunu görüyoruz da neden mesela iki haftadır kulübede? Bir disiplinsizlik mi yaptı? Mesela Caner açıklandı, bu da açıklansın. Yapı, yaptıysa da bir disiplinsizlik, bir terbiyesizlik, bu da açıklansın. İki haftadır o yüzden disiplin cezası olarak kulübede oturtuyoruz dersin. Ama bu disiplin cezası da takıma zarar veriyor bu arada.
İşin de böyle bir boyutu var. Bilmiyorum nerede oynar. Sağda mı oynar, solda mı oynar, ortada mı oynar? Nerede oynayacağını bilmiyorum ama on birde olması şart. En az Sosa kadar, en az İrfan kadar, hatta Gustavo kadar önemli bir oyuncu. Kesinlikle on bir olması lazım. Santrfor konusu da şunu söyleyeyim. Abi Fenerbahçe adam kazanma yeri değil ya. İşte onu kazanalım, bunu kazanalım, onu kazanalım, bunu kazanalım. Kazanamazsın abi.
Samatta'yı kazanmaya çalışıyorum.
Önce, önce maçı kazan. Önce maçı kazan, sonra Samatta'yı mı kazanıyorsun, Mesut'u mu kazanıyorsun, kimi kazanıyorsan kazan. Maçı kazanmadığın sürece onların performansının bir anlamı yok çünkü.
Bu arada bence kesinlikle öyle. Bu arada bence Samatta'yı kazanırken Thiam'ı da kaybetmemek lazım.
Şimdi Thiam, ya ben ilk geldi var ya, bak Topuk Yaylası'nın antrenmanlarını izliyorum. Muhabir arkadaşlarımıza da sorabilirsiniz bunu. Bu kelimeyi kullandım. Bu adamın kalitesi Fenerbahçe'de oynamaya yetmez dedim. Mame Thiam için.
Hı hı.
Bak bu lafı ben ettim. Buradan da itiraf ediyorum. Çok net. Kendimle çelişiyorum şu anda. Ama Allah'ı var. Adam dün yirmi dakika yine girdi. Yine top indirdi.
Evet.
Yine servis yaptı. Yine pozisyona girdi. Direkten dönen top. Tamam, zor bir kafa vuruşu. Belki denedi ama pozisyona giren nadir oyuncularından bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi bu adam neden ilk on birden düzenli olarak kesilmeye çalışılıyor? Ben bunu anlayabilmiş değilim yani. Ya bir şey mi yapıyor hocaya bir, hani Caner dedik ya az önce, hani neden kesiliyor Valencia? Caner gibi bir sıkıntım var. Hani hocaya bunlar ne yapıyor abi? Küfür mü ediyor?
Evet.
Hocayla kavga mı ediyorlar yumruk yumruğa? Ne oluyor? Ne oluyor? Takımda antrenmanı mı çıkmıyor? Ben her fotoğrafa bakıyorum. Thiam orada. Hiç antrenman da kaçırmıyor yani. Disiplin konusunda da bir sıkıntı yok. Hani saha disiplini en azından konusunda bir sıkıntı yok. Mücadele ediyor mu? Ediyor. Tamam, ben de kabul ediyorum kardeşim. Fenerbahçe'nin santrforu Thiam olmaz. Bunu ben Topuk Yaylası'nda söyledim zaten.
Hı hı.
Ama şu an mevcutlara bakıyorum.
Daha iyi. Evet.
En iyisi o. En iyisi o. Samatta'yı kanatta kullanabilirsin. Efendim ikinci forvet olarak kullanabilirsin. Ama tek başına Samatta olmuyor. Tek başına Samatta olmuyor. Fenerbahçe'nin bu çok tartışılan Başakşehir maçı var, hatırla.
Evet.
Galibiyet serisinin başladığı.
Evet, evet. Hı hı.
Orada Fenerbahçe nasıl geri döndü? Çift santrforla geri döndü. Çift santrforun biri de Thiam'dı.
Evet.
Thiam'la geri döndü Fenerbahçe. Şimdi de Thiam'ı atıyor kulübeye ve maç kazanmayı bekliyor. Yani bu bazı oyuncular açıklayamazsın. Bazı oyuncuların hiç böyle bakarsın normal bir oyuncu gibi gözükür ama o adam sahadayken sen maç kazanırsın. O adam yokken maç kaybedersin. Bak buna çok güzel örnekler var. Aykut Hoca döneminde herkes merak ediyor. Neden Atıf Şeyşu oynuyor? Neden Valbuena yedek? Ben de merak ediyorum. Çünkü Valbuena'yı ben izlemişim yıllarca.
<laughs> Evet.
Fransa milli takımı bilmem ne filan. Ya diyorum ki Atıf tamam da hani bizim ligimizde başarısı var. Başka bir yerde yok. Aykut Hoca'ya sordum. Dedi ki ben kazanan ben kazanan takımla oynuyorum kardeşim dedi. Kazanan on birle oynuyorum dedi. E şimdi baktığın zaman Atıf mı Valbuena mı? Sabaha kadar Valbuena. Dünya çapında çık Atıf Şeyşu'da herkes suratına bakar senin. Valbuena'da herkes o büyük futbolcu der. Ama teknik adam bakışı. Şimdi Mame Thiam da böyle. Samatta mı Mame Thiam mı? Sorduğunda herkes Samatta der kariyer olarak. Ama sana faydalı olan Mame Thiam. O zaman onu oynatacaksın. Yani burada elbette şimdi büyük bir yatırım yapıldı. Bunu da anlamaya çalışıyorum. Fenerbahçe ciddi bir bonservis bedeli verecek. Bunu daha önce dile getirdik. Zorunlu satın alma durumu söz konusu. Bir kenara atmak istemiyorlar haklı olarak. Buna da hiçbir şey demiyorum. Yalnız böyle oynatarak da bir şey kazanmıyorsun. Adam bir performans vermiyor.
Hem sen kaybediyorsun hem adam kaybediyor.
Peki oyuncunun performansı düşer mi bu durumda? Çünkü e, iyi oynayan bir oyuncusun ve biliyorsun iyi oynadığını ama daha sonra on bire alınmıyorsun.
E vallahi düşmüyor.
Evet, düşmüyor enteresan bir şekilde.
Galatasaray maçında oynamadı. Karagümrük maçında çıktı golünü attı. Yani düşmüyor adamın performansı.
Ama bu
Dün yedek kaldı, o oyuna girdi yine etkili.
ama işte başka bir oyuncunun düşebilir. Yani bu noktada yine teknik direktörün, evet.
E ya demek ki mental olarak da mental olarak da adam sağlam bir adam ki e, kafaca yıkılmıyor yani. Bazı oyuncuyu bir yedek bırakırsın, bırakır kendini, salar gider.
Evet.
Demek ki bu anlamda da adam e, kendini iyi hazırlıyor maçlara. Ya kısacası şu şeye çok takmış durumdayım. Bu e, hazır oyuncuyla oynama durumunu bir türlü kabul edemiyoruz ya.
Hı hı.
Ya Mesut varsa Mesut oynar. Tamam Mesut oynasın da kardeşim yani daha iyisi varsa senin veya senin maçı kazanmanı engelleyecek bir durum varsa Mesut da oynamasın.
Ve hazır değilse.
Kim Messi gelsin hazır değilse oynamasın abi.
Hazır değilse.
Oynamasın yani, sana zarar. Bak iki puan gitti. Mesut kaybettirdi demiyorum iki puanı. Yanlış anlaşılmasın da.
Hı hı.
Samatta da bence tercih olarak hata.
Yani burada işte yine e, aslında bu maçın kaybedilmesinin sebebinin e, yine Erol Bulut'a bağladığını söylüyorsun yani.
Şimdi burada şunu da söyleyeyim. Tekrar ediyorum. Bir önceki videoda da söyledim. Eğer sadece Erol Bulut veriyorsa karar, ki öyle olmalı.
Tabii.
Erol Bulut'u eleştiririm. Mesut konusunda da hazır olmadan oynattığı için.
Samatta konusunda da.
Samatta konusunda da. Ama mesela yönetimden böyle şey zaman zaman geliyor mesela. Geçmişte de Guiza konusunda olmuştu.
Hı hı.
Ya biz bu adama para verdik oynatalım düşüncesi varsa o zaman Erol Hoca'dan hiç bütün eleştirilerimi geri çekerim.
Evet.
Açık ve net söyleyeyim. Eğer buna da karışılıyorsa, bu da böyle bir baskı altında karar alıyorsa o zaman bütün eleştirilerimi geri çekerim. Neyse kimse kim hak ediyorsa oynayacak abi.
Evet.
Ben hak ediyorsam ben oynayacağım, sen hak ediyorsan sen oynayacaksın. Bu böyle yani. Bunun kuralı bu. Böyle olduğu zaman hazır olmayan bir oyuncuyu ben görüyorsam futbolcu benden çok daha iyi görüyor. on birde görüyorsa diyor ki kardeşim demek ki ben burada ağzımda kuş tutsam olmayacak diyor. Kulübede oturan, oynamayı hak edip kulübede oturan adam için söylüyorum bunu.
Evet.
E şimdi bu da takım içerisindeki o teraziyi bir sarstın mı bir daha toparlayamazsın.
Ki zaten şu anda Fenerbahçe'de bu teraziyi sağlamak çok önemli.
E yani çok yani hepsinin daha önce de söyledim.
Çünkü önemli oyuncular var.
Hep hepsinin ayrı ayrı hikayeleri var.
Evet.
Hepsinin çok önemli başarıları var.
Bu arada Mesut'u bu kadar sahada tutmak ya da hazır olmadığı halde Mesut'u oynatmak Mesut için de zaten kötü değil mi? Kendisini kötü hissetmesini sağlamıyor mu?
Vallahi yani çok şey konuşmayayım. Bence mesela sakatlanmasının sebebi bile olabilir. Çünkü Mesut'un mesela hiç böyle bilek sakatlığı falan hatırlıyor musun? Ben çok az sakatlanan bir oyuncu Mesut baktığında.
Yok. Evet.
Belki de adam hani kendi fizyolojisine aykırı hareketler yaptığı için e, risk alarak böyle bir sakatlık yaşadı.
Olabilir.
Çünkü biliyorsun sporda çok yüklendin mi sakatlık o yüzden olur.
Tabii.
Belki de bu yüzden tabii orada bir Freddy'nin basması var, ayrı bir konu.
Müdahalesi var. Hı hı.
O pozisyonda sarı kart bu arada bence yüzde yüz atılması lazım. Ee, onu da söyleyeyim ama tabii Antalyaspor'un da özellikle Veysel pozisyonunun ben çok tartışmalı. Hem arkadan çekme var hem suratına bir darbe var.
Hı. Hı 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 hı.
Orada ben penaltı verilebilirdi yani, onu da söyleyeyim. Yani hakemlik bir şey yok bu maçta.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın. Hakemle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Fenerbahçe kendi kaybetti bu puanı. Hiç bahane falan yok. Ama dediğim gibi belki de adam kendi içerisinde ya ben oynuyorum oynuyorum hiçbir şey yapamıyorum. Topu da vuramadım, kenara attım. Bir tane boş pozisyon geldi ya, dışarı attım deyip böyle yüklenip belki de bu sakatlık, sakatlığa yol açtı yani.
Evet. Hı hı. Olabilir. Evet. Boş kaleye gol kaçırdı.
Böyle de bir şey olabilir yani.
Volkan, şimdi Konyaspor maçını konuşacağız ama Mesut'un sakatlığı ne kadar sürecek? İki hafta sanırım sahalardan uzak kalacak.
Bence biraz daha uzun. Yani bir ay civarı, bir ay civarı dönemez.
Daha mı uzun sürer diyorsun?
Şimdi ödem diyor, yoğun ödem diyor. O ödem e, dağıldıktan sonra bir M R daha çekilir muhtemelen.
Hı hı.
Orada bakılır ama biraz uzun yani bir ay civarı dönebileceğini zannetmiyorum.
Hmm.
Ya işte hazır olmadığı zaman bunlar da ortaya çıkıyor işte. Her şey birbirini götürüyor.
Evet.
Şimdi öyle bir şey ki adam da hazır olmadığını bildiği için psikolojik olarak hemen çöküyor.
Bağlantılı birbirine. Hı hı.
Bir tane top kaybı yapıyor. Kendine kızıyor, takım arkadaşına kızıyor.
Ama zaten surat ifadesinden bile belli oluyor Mesut'un saha içinde.
Sinirli adam değil mi? Niye? Çünkü adam hazır değil.
Evet.
Hani biz mesela diyelim şimdi ben mesela diyete başladım. Spora başlasam. Spora başladığımda e, ilk günler şey oluyorum.
Evet.
Agresif olurum.
Hı hı.
Neden? Çünkü kendimi kötü hissediyorum.
Evet.
Spora alışmamış vücut. Ama bir hafta sonra kendimi böyle e, Muhammed Ali gibi hissediyorum.
Hı hı.
Niye? Çünkü orada artık o gücü kazanmışsın, vücut spor istiyor vesaire.
Tabii. Hı hı.
Çok basit bu yani. Çok da böyle uluslararası profesyonel seviyede oynamaya gerek yok. Vücut, insan vücudunu herkes kendi vücudunu tanıyor.
Hı hı.
Hepimizin vücudu aynı aşağı yukarı. O yüzden e, bu tip durumlar birçok şeyi beraberinde getiriyor. Bak takımın havası bozuluyor, hocanın havası kaçıyor, hak eden oyuncu oynamadığını düşündüğü için morali bozuluyor. Oynayan oyuncu, oynamaması gerekip oynayan oyuncu sakatlık yaşayabiliyor. Tekrar ediyorum, bu eleştirileri yaparken her Mesut eleştirimde söylüyorum. Mesut Özil bu ülkeye gelmiş en büyük yıldızlardan birisidir.
Tartışmasız.
Bizim açımızdan da burada olması büyük bir şanstır. Bu saha içi performans eleştirisinin dışında söylüyorum ve kesinlikle Mesut transferi yanlıştı, ne gerek vardı filan asla diyemem. yüzde yüz yani böyle bir fırsat varsa kaçırmayacaksın. O ayrı bir şey. Hani bu, bu adamı nasıl aldınız filan deme gibi bir hadsizliğe kesinlikle düşmem. Ama doğru zamanda, doğru yerde kullanım Mesut'u da daha değerli hale getirir senin için. Ne, yani şu anda zaten artık bir süre aramızda olmayacak sakatlık dolayısıyla sahalarda olmayacak.
Evet.
Onun, onun dışında bir Fenerbahçe konuşacağız ama uzun vadede özellikle ben gelecek sezon Mesut'un çok şey katacağını düşünüyorum şahsen.
Çok daha farklı bir performans ortaya koyabilir. Peki şimdi Konyaspor maçına geçelim. Pazartesi günü Konyaspor'la karşılaşacak Fenerbahçe.
Evet.
E, tabii kritik bir puan kaybıydı. Artık bu maçı kazanmak zorunda, şampiyonluk yolunda ilerlemek istiyorsa Fenerbahçe. E, nasıl bir maç bekliyorsun? Erol Bulut'un nasıl bir kadroyla sahada olacağını düşünüyorsun?
Hemen hemen e, Konyaspor deyince kafadaki bütün o hafızaları yoklasınlar.
Kadro
Geçen sene Fenerbahçe Konya'da havlu attı.
Evet.
dokuz kişi kalan Konya'ya yenildi. Havlu attı. Bu sene Kadıköy'deki o mağlubiyet serisi Konya ile başladı. Aykut Hoca zamanı var. Puan kaybı. Efendim Aykut Hoca'nın Konyaspor'da olduğu zaman Fenerbahçe çok kritik Pereira ile bir puan kaybı yaşadı. Yani kısacası e, İsmail Hoca ile bir mağlubiyet var. Ya Konyaspor Fenerbahçe'ye çok ters gelen bir takım. Tarihsel olarak son beş on yıla baktığımda çok ters gelen bir takım.
Hı hı.
Yani çok zor maç Fenerbahçe açısından. Hele ki bu psikolojik ortamda çok daha zor bir maç. Tek avantajı Fenerbahçe'nin maçın Kadıköy'de olmaması. Açık ve net söylüyorum.
Deplasmanda olmaz.
Yani istatistiklere baktığımda bana sadece bu söyle, bu, bunu söyleyebilirim.
Bu sene çok enteresan şeyler konuşuyoruz. <laughs> Evet.
Fenerbahçe lehine olabilecek bir şey maçın Kadıköy'de olmaması diyeceğim. Çünkü istatistiklere baktığımda Kadıköy'de olsa büyük ihtimal Konyaspor kazanırdı maçı, yani öyle gözüküyor.
Hı hı.
Deplasmanda olması avantajı dışında doğru bir on birle çıkılması lazım.
Hı hı.
İşte bunu aldık oynatalım, onu aldık oynatalım düşüncesinden çıkılsın. Çok rica ediyorum. Çünkü Fenerbahçe kaybediyor. Fenerbahçe zarar görüyor. Bu takım şampiyon olamazsa ne senin Samat'tan, ne senin Mesut yok gerçi, ne senin başka bir X oyuncun aldık oynatalım düşüncesiyle e, değer kazanmaz. Performans yükselse de takım düştüğü için bir anlam ifade etmez.
Evet.
Şampiyonluk gitmiş olur. O yüzden e, böyle bir on bir belirlenmesini rica ediyorum, temenni ediyorum.
Var mı peki kafanda bir on bir?
Ben ben çok büyük değişiklik beklemiyorum. Yani zaten Mesut olmayacağı için yani e, ce- cezalar bitti iki tane.
Hı. Evet. Hı hı.
Mert Hakan'la şey. Gustavo da bugün antrenmana katıldı bu arada, onu da söyleyelim.
Fenerbahçeliler için bence çok önemli ve mutlu bir haber olsa gerek.
Evet, son bölümde ayrılmış. O da birdenbire bir yükleme olmasın diye o düşünceyle ayrılmış.
Hı hı.
Ama Konyaspor maçını muhtemelen e, sahada veya kulübede bir şekilde o kadroda olur.
Sahada olur diyorsun. Hı hı.
E, kalede Altay olur. Sağ taraf Gökhan değişmez. Yine iyi oynadı şeyde.
Evet.
Serdar geri döner Tisserand'ın yerine.
Hı hı.
E, Salahi, Novak. Onun dışında Sosa, İrfan, Pelkas üçlü olur orta alan.
Hı hı.
Valencia'yı kesin koyacak bence. Yani yüzde yüz koyması lazım.
Hı hı.
İki Thiam. Eğer Samatta'yla başlarlarsa daha da yorum yapmayacağım.
<laughs> Samatta ile başlarsa Volkan Demir artık Fenerbahçe gündemi yapmıyor.
Ee,
<laughs>
yok yani şöyle hani Samatta yorumu yapmayacağım diyeyim artık.
Anladım.
Samatta eleştirisi yapmayacağım.
Peki tamam.
Valencia, e, Thiam ve Osayi Samuel olabilir. Bak Samatta'yı mesela kanatta kullanabilir. Sol ön gibi.
Hı.
Mesela o olabilir.
Evet, evet.
Hani orada bir şey yapabilir. Bir deneme yapabilir ama Thiam santrfor olarak başlaması şart. Böyle bir on bir bekliyorum ben. Yani ufak tefek değişiklikler olabilir tabii. Daha maça çok üç gün var. Ama böyle bir on bir bekliyorum. Kazanmak dışında hiçbir alternatifin Fenerbahçe için bir şey ifade etmediğini de söylememiz lazım.
Volkan çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok, e, bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz. Çok güzel yorumlar yapıyor hepsi.
Evet.
E, bizi izlemeye devam edin diyelim.
Çok teşekkürler tekrardan. Volkan Demir'le Fenerbahçe gündeminin bu hafta da sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.